Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün Granny ile Siren Head'in arkadaşlar, Siren Kafa'nın birleşiminden <laughs> yaratılan bir oyun oynayacağız. GranSiren, GranSiren diye bir oyun. Granny Siren, Granny Siren nasıl okunuyor bilmiyorum ama bu mobil oyunu oynayacağız. Granny'ye çok benzer bir oyun göreceğiz. Oyun oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Zaten şu an görünüşünden anladığınız kadarıyla Granny ile Siren Kafa'yı birleştirmişler ve böyle, böyle bir oyun yapmışlar. Çok ilginç bir oyun olmuş. Zaten şu anda ana menüsüne kadar her şey aynı gibi. Ee, ev sanırsam Granny birinci oyundaki evin aynısı diye düşünüyorum. Çünkü öyle geldi. Büyük ihtimalle de öyle. Bu arada sürekli bir tane Granny kafa, Granny Siren kafası çıkıp duruyor. Bu da ilk oyunda da hatırlarsınız, Granny'nin ilk oyununda da orada bizim ayıcık çıkıyordu. Şurada kapağı var. Bu kapağın da kapanıyor arkadaşlar. Ve aynı sesler, aynı şeyler <laughs> buraya da eklemişler. İlginç bir şey olacakmış gibime geliyor. Bakalım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yine böyle Granny tarzı oyunların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Play tuşuna basalım. Evet. Oo, buralar bile aynı lan. Oha. Yani buralara, oha, buralar bile aynı. Siren kafa mı Granny mi? İkisinin karışımı ilk defa oynayacağım. Oha, devam. Yine her zamanki gibi karakterimiz farklı olacak. Evet, dediğim gibi ilk oyundaki evin aynısı. Burada yapımcının ismi yazıyor galiba. Orada yine böyle garip garip şeyler var. Burada bizim şu anki kapışacağımız olan karakter arkadaşlar. Granny ile Siren kafanın karışımından oluşan GranSiren. Çok ilginç bir ismi var ya. Burada ev gerçekten aynı. Burada kapan sesi geliyor bir yerden. Aman aman nereye? Ay. Ay. Bu sesi duymuştur. Hı! Görmedin ki. Görmedin ki. Görmez ki. Görmedi ki. Bu arada bu da görmüş. Evet, görmüş. Öldük. İlk ölümümüzü yaşadık arkadaşlar. Day iki'dan devam edeceğiz büyük ihtimalle. Çok güzel vurdu ha. Sopayı aldı geçirdi bu da. Keşke böyle Siren kafanın sesi de çıksaymış ya. Daha güzel olabilirmiş. İlginç bir karakter ya. Ben böyle bir gidebilir miyim? Bu evden kaçmalıyım. Hadi canım. Biz ne yapıyoruz? Göbek mi atıyoruz? Şuraya bakalım. Burada var mı? Bir şey yok. Yani harita aynı. Yapmamız gerekenler de aynı arkadaşlar. Artık o konulardan çok bahsetmeyeceğim. Zaten Granny serisinden milyonlarca çektik. Şimdi bak burada ayıcık olması lazım. Ne var burada? Evet, Teddy. Aa. Aa, Siren, Siren kafanın sesi. Tamam, eklemişler. Ben yok de zannediyordum. Varmış. Ses var abi. Yalnız bu sağa sola sürekli kapan bırakıyor. Ayıp ediyor he. Biz öyle mi konuştuk? Aa, buradaki öbür... Aa, ne oluyor lan?
Aa. Ne oldu lan? Nereye geldim ben? Oha, ışınlandım. <laughs> Hata mı oldu? Nereye geldik? Birden garaja indik. Arabaya bakalım. Araba da aynısı. O, karpuz buldum. Alayım bir karpuz. Something. Bu karpuzun içinde bir şey var dedi. Ee, buradan şuradan torpidodan bir şey çıkıyor bazen. Silah parçası çıktı. Şu anlık ihtiyacım yok. İşime yaramaz. Ben yine bir şu karpuzu bir açayım. Burada siyah bir şey var. Aman aman. Karpuz da elimdeymiş ha. Küçücük bir şey. Tamam, şimdi bahçeye gidelim arkadaşlar. Bahçede bir karpuz açacağız. Her zamanki yaptığımız şeylerden biri. İçinden büyük ihtimalle ya anahtar çıkacak ya da e, araba parçası çıkacak. Onu bir görelim. Bahçeye bakalım bu arada. Oho! Sünger Bob. Aga be. Bay Yengeç filan. Bu şeye koymuşlar. Oğlum, Sünger Bob ne alaka oyunda? Neyse. Sorgulamıyoruz abi. Devam. Evet, dediğim gibi mavi anahtarı verdi. Padlock anahtarı. O da şu an burada. Ee, burada başka bir şey. Ses çıkarayım buraya gelsin. Tamam. Ses çıkarayım buraya gelsin. Gel bakalım. Uzun zamandır da Granny e, kostüm modları da oynamıyorduk. İyi geldi yani bu. Evet. Geldik. Ay, ses çıkardık. Bu sese geliyor. Gelmez olur mu? Arkamdan. Tıpış tıpış geliyor. Bu sesi de duydu. Duymaz olur mu ya? Atlattım mı atlatamadım mı? O konuda da bir fikrim yok. Saklandım. Bak geliyormuş, bak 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 bak, tipe bak tipe bak. Ayaklara bak ayaklara. Dediğim gibi beni takip etme e, sesi yok, müziği yok. Normalde biliyorsunuz bizi takip etmeye başladığında e, gerilim müziği çalıyor. Aha aha siren. Aman aman aman. <laughs> Bak bu ayrıntılara çok bayılıyorum ya. Evet, sirenini çaldı. Tipe bak bak, sürekli etrafı kapan saçıyor. Eleman. Beni görecek mi buradan? Görmedi. Gördü gördü lan, gördü, geliyor geliyor geliyor. Hem de nasıl geliyor. Bu arada ben normale göre daha mı yavaş koşuyorum ya? Birazcık yavaş geldi bana. Evet, birazcık karakter yavaş gibi. Selamun aleyküm. Tipe bak bak. Tipi bu burada şu an çok yakından görüyoruz. Evet, yine sinyallerini verdi gitti. Şöyle bir e, olay yapacağım. Bu normal Granny'de de oluyor. Burada oluyor mu bilmiyorum. Ha bak orada bekliyor. Büyük ihtimalle kapan bırakacak oraya. Evet, kapanı bırak. Burada double mı koyuyor bu ya? Double koyuyor gibime geldi.
Attım. Oraya gidecek mi? Orada delik var mı bu arada? Normalde oradan aşağı düşülüyor. E bu sesi duymadı. Ana. Ama burada. Ha. Ama bug'a mı girdi o? Galiba bug'a girdi abi. Kaldı orada çünkü. Baksana. Aynen aynen bug'a girdi. Bu birinci oyunda da vardı. Granny'de de vardı. Aynı bak burada da oldu. Enteresan. Kaldı lan. Vallahi kaldı. İyi, benim işime yarar. Etrafı inceleyelim. Örümceği merak ediyorum. Örümceğin tipi nasıl oldu acaba? Red key. Bu ana kapıyı açıyor. Burada başka bir şey. Şurada sanırsam şey gördüm ya. Kitap burada bu arada. Kitap burada da. Aslında dur ya. Şu kitabı bir alayım. Bir Slender'ın annesini bir görelim tekrardan. Belki onun görünümü değiştirmişlerdir de sanmıyorum değiştireceklerini. Bir gidelim bir inceleyelim. Evet, eleman burada. Takılı kal. Bu sesler nereden geliyor ya? Oğlum ben kitabı sür, sürüne sür, sürüne sürüne götürüyorum galiba. Sürüte sürüte. Şuradan yandan gelip beni öldürmesi yok mu? Tamam. Koydum. Yani aynı. Bir farkı yok arkadaşlar gördüğünüz üzere. Örümceği de merak ediyorum. Örümceğe de bakacağım aynı zamanda. Slender'ın fotoğrafları var burada. Şurada. Evet. Silah anahtarı. Aslında gidip bunu öldürerek. Ne oldu lan? O ses neydi? Aa, kurtulmuş. Spreyim var. Uzak dur benden. Spreyim var. Kör ettim. Kaç. Şurada anahtar var. Aldım. yüzde doksan öleceğim. Aa, et nereden geldi? Aa, et var. Et nereden geldi ya? Ana. Tamam tamam, beni görmedi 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 görmedi. Yukarı yukarı yukarı. Yere sürte sürte götürüyorum eşyaları ya. Koş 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 koş. Bir örümceğe bir bakalım. Örümcek nasıl bir durumda? Bunda bir değişiklik var mı? Örümcek reis. O ne lan? Bir şey diyeyim mi? Bu örümcek...
Oğlum bu çok daha korkunç. Ay tipe bak, bu ne lan? Aa. Oy. Örümceklerden nefret ederim bu arada arkadaşlar. Tip, tipi çok korkunçtu. Ee, bu gerçek oyunda böyle değildi değil mi bu? Böyleydi de yani rengi daha açıktı diye hatırlıyorum. Böyle bu kadar koyu değildi rengi. Neyse, bilerek öldüm bu arada. Bir örümceği görelim diyerek. Şimdi böyle etrafı incelemeye devam edelim. Silah anahtarı bulduk köşede. Bir silah anahtarına bir bakalım. Bu döşeme sesleri beni benden alıyor ama. Arkamda şu an. Farkındayım. Farkındayım. Arkamdan geliyor. Sessiz sedasız. Sinsi sinsi bana yaklaşıyor. Farkındayım. Yo, yaklaşmıyormuş. Nice. Gelmedi. Hehe. Atlattım kendisini. Şöyle bir gideyim. Ne oluyor lan? Bomba mı patlıyor? Eller havaya. Bomba patlıyor. Ne oluyor oğlum? Eller havaya. Bir şey oluyor. Ne oldu? Atom bombası mı patladı? Ne oldu lan? Aha geliyor. Alarm çalıyor. Oğlum ne oluyor? Oy, son dakikada vurduk. Ölmedin. Reis yok oldu. Reis yok oldu. Lan! Nasıl ya? Sen bir dakika yoktun. Ne ara geldin? O nice book hoca. Güzel. Evet, day four. Nice. Adam atom bombası atacağım diye beni öldürdü ya. Evet. Gran, Granny ile Siren kafanın karışımından oluşan bir yaratık bizi geldi öldürdü. Büyük ihtimalle game over olacağım. Çünkü bulamadığım daha birçok şey var ya. Daha bulacağımız... Oho. Bu bitmez. Allah. Evet. Bir siren çalaydın ya. Bir siren çalsaydın şuralar bir şenlense ya. Bir siren çal ya. Son günümüzdeyiz bak. Son günümüzdeyiz. Evet. Bakalım ne olacak. Evet. Ne güzel kostüm modları yapıyorlar ya. Mavi renkte yapması da acayip olmuş bu arada karaktere. Enteresan. Bir hava katmış. Allah geliyor. Kapı kendi kendine açıldı. İçinden bir şey çıkmadı. E T aldım ben. Bir ses daha duyduk. Bir yandan böyle araba sesi geliyormuş gibi bir ses geliyor. Duyuyorsunuz mu arka planda böyle?
Geliyor bu arada. Geliyor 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 geliyor. Buraya giremez bence. Hayatta giremez buraya bak. Eminim buraya gelemeyecek. Selam örümcek kardeş. Playhouse çıktı. Ne oluyor lan? Ha, bu bizim klasik siren kafa sesi. <laughs> Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Geliyor geliyor, arkamda arkamda arkamda. Arkamda ama öldüremedi. <laughs> Ama kapanını koydu. Ne ne koydu bilmiyorum. Ben buradan dışarı giderim. O ben bunu atlatır mı ya? Abi, o iyi ama bu kadar ses çıkarırsam tabii işime yaramaz. Bu her türlü beni öldürür. Evet, Playhouse'u da açtık. Buradan bir şey bir şey çıkmaz. Selamun aleyküm kardeş. Bu fotoğraflar da var bir anda arkadaşlar. Fotoğraf parçaları bularak bir hak daha elde edebiliyoruz. Biliyorsunuzdur zaten onu. Ben şurada bir gariplik var. Oradan yeni odaya geçtiğimizde bizi garajı ışınlıyor. Bak tekrar yapayım. Bak yaptım. Ama bak garaja ışınlandık. <laughs> Oh my god. Güzelmiş abi. Burada sauna var. Klasik. Burada alabileceğim başka bir şey yok. Arabanın kaportası gitti. Al işte. Bu sese gelir. Bu sesi hayatta kaçırmaz. Gelir. Geliyor. Dedim. Kaçırır mı? Kaçırmaz. Gelecek tabii ki de. Şimdi bizim ne yapmamız lazım arkadaşlar? Hammer hammer bulsak olur da. Ya kazanacağımı sanmıyorum zaten de. Önemli olan zaten kostüm modunu incelemek. Gerçekten de adam güzel bir iş, iş yapmış bu arada. Tebrik ediyorum yapımcısı kimse. Evet, öldük. Game over ekranı göreceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, şu anda game over ekranı geliyor. Bakalım nasıl bir sonla bitireceğiz. Aha. En güzel sonla bitiyor. Bize yumruk atacak. Aşağı fırlatacak sonra. Baba baba. Geliyor. Ama kimse yok. Etrafa bakıyorsun. Aha burada. Vur bana. Anahtar düştü. Yapma. Yapma etme. Yapma etme. Vurma. Ay.
Dom. Siren kafa karışımından oluşan yaratığa karşı da kaybettik arkadaşlar. Çok ilginç bir bölümdü. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bugün Granny kostüm modlarından biri olan GranSiren, yani Nine kafa, Nine Siren kafası mıdır nedir, öyle bir oyun oynadık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yine bu tarz kostüm modlarının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.